Merhabalar sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Söz verdiğim gibi 2022 burç yorumlarıyla karşınızdayım. 2022 yılı yengeçler için ve yükselen yengeçler için nasıl bir yıl olacak? Evet, hız kaybetmeden devam edelim. Yengeçler, sizler için 2022 yılı özellikle aceleci tavırlardan uzak durmanız gereken, öncelik listenizi yapmanız gereken, Ocak 2022'de fiziksel aktiviteler, kalıcı projeler için tohumların ekileceği bir ay olacak. Ocak 2022, bu aya dikkat edin. Ektiğiniz tohumların mükafatını da zaman içerisinde alacaksınız. Alçak gönüllülük ve bilgelik iyi şans getirecek sizlere. Yeni eğitime başlama veya bitirme gündeminizde olabilir. Alışılmadık deneyim, karışık düşünceler, garip tesadüfler, mistik bir yıl olacak sizler için. Farkındalığınızın farkında olacağınız bir yıl olacak. Karışık düşüncelerden arınmak için sık sık meditasyon, yoga, spora başvuracağınız bir yıl olacak. Yabancı ülkeye seyahat veya taşınma gündeminizde olacak. Endişeden uzak durun. Sağlığınızla ilgili problem yaşayabilirsiniz. Hayallerinizde gerçek olacağı bir yıl olacak. Bu yıl yeni ve yaratıcı gruplar, yani grup çalışmasına yatkın olacağınız ve sık sık grup çalışmasının içinde bulacağınız bir yıl olacak. Seçeneklerinizi keşfedeceğiniz yeni ilişki bekarlar için mümkün, evlilik de mümkün, evlilik kararı da verebilirsiniz ilişkiniz var ise. Para konularının önem kazanacağı bir yıl olacak. Gelir ve harcamalarınızı analiz edeceğiniz, planlayarak hareket edeceğiniz bir yıl olacak. Aile yatırımları, ortak gelirler, iş primleri titizlikle inceleyeceğiniz bir yıl olacak. Finansal olarak şanslı bir yıl olacak sizler için. İş ortaklıklarını feshetmeniz muhtemel. Arkadaşlık ilişkileri, popülerlik, yeni yerler, aktiviteler, maceraların tadını çıkaracağınız bir yıl olacak. Bu yıl kariyer ve evlilik söz konusu, doğru zaman, doğru yer diye sık sık düşüneceğiniz bir yıl olacak. Bekarsanız yeni tanışma, karşınıza çıkan insanın evleneceğim insan diye düşüneceğiniz, evliyseniz yani düşünebilirsiniz. Bu benim işte evleneceğim insan diye karşınıza çıktığı anda düşünmeniz mümkün.
Evliyseniz umut ve sevgi hissedebilirsiniz. Eşinizle dünyayı dolaşmak isteyebilirsiniz. Yalnız yaşıyorsanız iş seyahati sık sık gündeminizde olacak. Sevdiğiniz birinin düğününe tanık olabilirsiniz. Kariyerinizde zemin hazırladıysanız terfi alabilirsiniz. İtibarınız ön planda olacak. Kariyerde savaşmak hissi sık sık gündeminizde olacak. Azim dolu bir yıl, ya şimdi ya asla diyebileceğiniz, hedefler için harekete geçeceğiniz, serbest meslek sahibiyseniz farklı yöne kayacağınız, farklı yöne dönmeye karar vereceğiniz, sosyallik gündeminizde olacak. Sosyal çevreniz değişebilir, genişleyebilir. Yoğun bir yıl sizler için. Yer değişikliği, taşınma sık sık gündeminizde olacak ve taşınabilirsiniz. Boşanma, evlenme konuları gündeminizde olacak. Yaratıcı potansiyelinizin açığa çıktığı bir dönem. Aile önemli olacak. Aile kurma konuları gündeminizde olacak. Farkındalık yılı, bazı olaylar, bazı insanlar göründüğü gibi olmadığına farkına varabilirsiniz. Bunları daha sonrasında farkındalık kazanıp göründüğü gibi insanlarla, yani insanların bazı olayların ve insanların göründüğü gibi olmadığına karar verebilirsiniz. Düşüncelerinizi hemen karşı tarafa iletmemeye, düşünerek konuşmaya gayret edin. Akışına bırakacağınız, düşüncelerinizi değiştireceğiniz, hayırsever projelerine odaklanacağınız, önemli bir olay veya ders çıkaracağınız bir olay yaşayacağınız, yaşam yönünüzü değiştireceğiniz olaylar yaşayacağınız bir yıl olacak. Kısıtlama, engeller aşılırsa bu yıl ödüllendirici olacak sizler için. Yüksek eğitim, eğitimle ilgili sınav, göçmenlik başvurusu, yurt dışı seyahati sık sık gündeminizde olacak. Eğitimci, öğrenci rolü üstlendiğiniz, yeni eğitimlere karar verdiğiniz, yeni eğitimler almaya karar verdiğiniz bir yıl olacak. Uluslararası ilişkiler, felsefe, astroloji ilginiz artabilir. Dünyayı keşfetmek, yeni insanlarla tanışmak, yeni diller öğrenmek gündeminizde olacak. Daha önce isteyip de göremediğiniz yerlere seyahat mümkün olacak sevgili yengeçler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi bayramlar diliyorum. Hoşçakalın.